Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir videoda iki tane deneyle karşınızdayız. Şimdi ilk deneyimizi biz önceden yaptık çünkü biraz beklemesi gerekiyordu. Hemen size göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi çok değişik bir deney. Bu deneyimizde şöyle su veya soda gibi gözüken şu beyaz şey normalde beyaz sirke. Her markette, her yerde bulabilirsiniz. İçindeki ise normal yumurta. İlk önce beyaz sirkemizi bir tane kaba koyuyoruz. Ben bardağa koydum böyle. Daha sonrasında içine yumurtayı atıyoruz. Daha sonra yumurta bir gün, yani bir 24 saat veya 1,5 gün falan bekliyor. Biraz beklemesi gerek. Daha sonrasında böyle oluyor. Şöyle zaten gördüğünüz gibi yumurtanın etrafı baloncuklarla kaplı. En üstte de böyle baloncuklar var. Şimdi hemen yumurtamızı içinden çıkarıyoruz. Bizim yumurtamızın kabuğu beyazdı. Şu anda da şöyle burada tabağa koydum. Şöyle çok güzel vıcık vıcık. Biz koyarken yanlışlıkla patlamış ama şu anda şöyle elime alacağım. Böyle şuradan biraz patlamış ama şu anda böyle vıcık vıcık gerçekten. Hatta üstünde böyle şuradan peçete alayım. Üstünde kabuk var. Gerçekten şu beyaz kabuğu böyle alınabiliyor. Toz gibi bir şeye dönüşmüş resmen kabuğu. Böyle kabuğunu eritmiş, kendisini de böyle topa çevirmiş. Gördüğünüz gibi bildiğin sıkıyorum şu anda. Çok da sıkmak istemiyorum. Patlar yanlışlıkla diye. Böyle oluyor. Bunu da kırdığımızda zaten normal yumurta şekline geliyor. Beyazıyla sarısı aynen duruyor. O zaman hemen ikinci deneyimize geçelim. İkinci deneyimiz için bizim bir iki gün önceden kuruttuğumuz burada yumurta kabukları var. Ve biraz limon sıkacağız. Bir tane de kase lazım. İlk önce bu yumurtaları eziyoruz. Evet, tekrardan merhabalar. Şimdi şöyle buraya koydum. Böyle un gibi bir hale gelmesi gerekiyor. Aslında ben de şöyle yapabildiğim kadar küçük hale getirmeye çalıştım. Şimdi hemen buradan limonumuzu sıkmaya başlıyoruz. Oldu. Böyle.
Dolu oldu. Şimdi biz bunu biraz beklettiğimizde göreceksiniz ki burasının üstü kabarmaya başlıyor. Yani sanırım burada da yine bir yumurta kabuğunu eritme şeyi var. Şu anda da hala yapmaya başladı. Birazdan biraz daha olsun göstereceğim. Bu hatta kemik erimesine de iyi geliyor. Ama bu kemik erimesi için bunu ölçülü bir şekilde yapmanız gerekiyor ve buzdolabına koymanız gerekiyor. Ben şu anda deney için olduğu için buzdolabına koymayacağım. Gördüğünüz gibi böyle köpürmeye başladı. Buralar resmen limon suyunun o sarılığı gitti ve yerini sadece beyazlık aldı. Böyle deneyimiz oldu şu anda. Çok kabardı. Şöyle üst kısmını göreceksiniz. Şurada beyazlık var. Böyle bu deneyimiz bu kadardı. Dediğim gibi bu kemik erimesine de iyi geliyor. Size de tavsiye ederim. Burada da bu yumurtamız var. Şöyle bildiğin esnek bir yumurtaya dönüşmüş. Etrafında da şöyle göstereyim. Burada kabukları var. Birinci deneyimiz böyleydi.
Çekme oğlum çabuk. Berkay.
Böyle üstü gördüğünüz gibi kabardı.
Orası kopar yine.
Bu kemik erimesine iyi geliyor ama kemik erimesine iyi gelmesi için bunu biraz ölçülü yapmanız gerekiyor.
Beni getirdi. Hayır.
Ve bunun sonrasında da buzdolabına koymanız gerekiyor.
Burası geldiyse burası kopar baban kızar bak.
Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.